Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı Red Chaos The Strict Order. Oyun henüz çıkmadı. Steam'de yayınlanacak arkadaşlar. Bu bir ön oynama diyebiliriz. Bu oyun 90'lara götürüyor bizi. Red Alert'i oynayan var mı bilmiyorum ama ona benzer grafikleri daha iyi olan bir oyun. Şu an geliştirme aşamasında, en kısa sürede oyun çıkacak. Steam sayfasından oyunu takip edebilirsiniz. Multiplayer var, Skirmish modu var ve Story modu var arkadaşlar. Burada settinglere bakalım. Display'de fazla bir şey yok. Audio'da bayağı bir ses olayında bayağı bir şeyler var. Evet, kontroller de bu şekilde. Burada daha detaylı yaparlar mı bilmiyorum. Şu an geliştirme aşamasındalar. Story mode kapalı maalesef. Şu an oyun kısıtlı bizde de. Multiplayer açık, multiplayer oynayabilirsiniz. Multiplayer'da yapmanız gereken kendi odanızı oluşturabilirsiniz. Herhangi bir odaya katılabilirsiniz oyuna ya da oyun arayabilirsiniz kendinize. Bunlardan birini yapabileceksiniz. Burada kendi odanızı oluşturduğunuzda bir oda adı belirliyorsunuz. Maksimum player belirliyorsunuz. Oyuncu sayısı şu anda 2. İlerleyen zamanlarda oyun tam çıktığı zaman acaba yükseltirler mi ki? İlla ki yükseltecekler. Şu an kısıtlı. Buradan ne kadar paranızın olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu her oyuncu için de aynı şekilde oluyor. Şuradaki ikinci oyuncuyu NPC yani yapay zekadan seçebilirsiniz. Yani bilgisayarın kendisi oynayacak bunu. Password verebilirsiniz. Herhalde password verince bu dangalak girebiliyor mu onu bilmiyorum. Burada haritaları belirleyebiliyorsunuz. Hangi haritada oynamak istediğinizi. Değişik haritalar var tabii ki. Herhalde şu 4 kişi falan oynadığı zaman evet biri burada biri burada üstlerini kurabilirler. Buradaki herhalde ilk buraya sataşır. Öyle ya. Buradaki de buraya sataşacak. Oradan da buraya gelecekler. İlginç. Şu an dediğim gibi kısıtlı şeyler var. Ondan sonra Create Game diyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz.
Oyun çok zor arkadaşlar. Bu zorluğu düşürürler mi bilmiyorum. Hemen buradan bir oyun yaratacağım kendime. Burada kendi şeylerim var. Iron Hand oluyoruz. Ya da herhangi biri oluyoruz. Fark etmez. Iron Hand olduğumuz zaman biz hükümet oluyoruz. Yani buradaki güçlü kişilik oluyoruz ama nasıl bir güçlü kişilikse o. Şu an bunu seçiyorum. Burası close diyor. Beginner diyelim. Beginner dediğimiz zaman arkadaşlar bu zor. Gerçekten zor. Soldier, veteran dediğimiz, impossible dediğimiz artık ne olacak bilmiyorum. Siz daha şuradan adımınızı atmadan bu buradan buradan saldırmaya başlıyor ve bitiriyor sizi. İnanılmaz zor yapmışlar bu konuda. O zorluğu büyük ihtimalle düşüreceklerdir. Bunu random mı yapsam? Şöyle yapalım. All desek ground'dan saldırsınlar sadece. Burada air de oluyor. All dediğimiz zaman şu ikisini birden yapıyor. Random dediğimiz zaman kafasına göre yapıyor. Offensive mi? Balance mı? Mobilize mi? Evet. Bunlardan birini seçiyoruz. Ofans yapmasınlar. Balance yapsalar ya da mobilize olsunlar. Neyse, bunu deneyelim. İkinci kişi, biz burayı seçelim. Rengimiz ve onların rengi. Hemen başlatalım ve oyun nasıl bir görelim. Gerçekten zor. Resource'ı 20.000 yapsam onunki de 20.000 olacak. Neyse, 10.000'den başlayalım biz. Ve start game diyorum. Evet, 90'lara bizi geri döndürecek. Bakalım döndürecek mi? Evet, hemen şunu yapıyoruz.
Constructing.
Bu bina yapma alanımızı genişletiyor. WASD tuşlarına basıp sağa sola gidemiyorsunuz. Çünkü onun kısa yolları şurada.
Construction complete.
Evet, complete dedi. Şunu hemen alıp şuraya bir böyle yapalım.
New construction options.
Okey. Evet, barak yapalım bir tane.
Constructing.
Askerleri yapalım hemen. Bu rafineri. Evet, rafineri de yapmamız lazım. Çünkü o bize para kazandıracak arkadaşlar.
Construction complete. New construction options.
Onu da buraya yaptım. Evet, hemen 2, 2, hatta 4, 4 yapalım. Buradan şuna tıklıyoruz.
For justice.
Constructing.
Rafineri yapıyoruz. Önemli.
My weapon is ready.
Evet.
Bazooka!
Şimdi bir an önce saldırmamız gerekecek.
The sound of destruction!
Şu WASD ile yapmamamız kötü olmuş. Kısa yolları buraya atamış.
We are the conquerors.
Biraz yavaş bu. Zaten Red Alert'te de böyleydi.
My weapon is ready.
Construction complete.
Bunun ayarlarını mutlaka yapacaklardır.
Bazooka!
Tamam, şuraya koyalım.
New construction options.
We need more resources.
<laughs> My rockets will be happy.
Bundan yapalım. Evet. Çünkü bir tane daha yapalım ki daha çok para gelsin. Daha çok asker yapalım. Sıkışmayalım. Evet, bunları yapmışlar. Şöyle.
We are the conquerors.
I have a lot to do.
I'll do it.
Hemen şuradan şöyle yapalım.
Okay.
Şöyle gidelim.
Let's go.
Evet, şunların içine adam sokabiliyoruz arkadaşlar.
It's my duty.
Şu bizim rafineri.
I'll do it.
Evet, köprü burada.
I'll do it.
Şunun içine de adam sokabiliyoruz.
March.
Bu defans olacak. Şu anda karşı tarafa gidiyoruz.
Okay.
Buraya adam sokabiliyoruz.
It's my duty.
Arkadaşlarınızla Age of Empire tarzı da oynayabilirsiniz.
Okay.
Buralara asker koyabiliyoruz. Evet, sanırım şeye geldik.
Okay.
Adamların üstüne hemen şurayı bir patlatalım.
I am the executor.
We are under attack.
I punish you.
Unit lost.
Attack! Take this! Okay.
Evet, burayı indiriyoruz şu an. Umarım biter. Aslında yanlış yapıyoruz. Barak'ı indirseydik değil mi? Aynen öyle yapalım.
Attack!
Bu arada şuradan yeni askerler çıkaralım. Neredeydi bizim asker şeyimiz? Evet, zaten burada varmış. Çıksın. Şurayı tekrar kontrol altına alalım.
The sound of destruction.
Aha. Buradan bir adam gidiyor.
Yes.
Burası iki kişi kaldı.
Bazooka!
Bunlar palazlanmadan indirmek lazım bunları.
The sound of destruction.
Yoksa halimiz duman. Evet, az kaldı.
We are under attack.
Hadi hadi hadi.
We are the conquerors.
İndirirsiniz.
Unit lost.
Hadi be.
We are the conquerors.
İndir kardeşim. Kahraman ol.
For justice.
Tüh, az kaldı. Neyse, kahraman olamadık.
Okay. My weapon is ready. The government's enemy will die.
Hemen şuraya gidelim. Evet. Artık böyle saldıracağız. Yapacak bir şey yok.
The government's enemy will die.
March.
Herhalde bunlar da indirirler ya. Bu kadar asker.
I'll do it. March.
Koştura koştura gidin. Koştura koştura.
The government's enemy will die.
We are under attack.
Aha. Under attack olduk. Durun lan, şunu indirsenize.
Unit lost.
Evet, saldırıyoruz şu an. Ah! Oh be.
March. Attack!
Bunu da indirelim. Saldırın. Hemen saldırmanız lazım arkadaşlar. Asker yapıp. Yoksa beklerseniz ben oraya asker yerleştireceğim. Evet. Burası bitti. Burayı da indirelim.
Take this!
Her yeri patlatmamız mı gerekiyor ya? Bu neymiş?
I punish you!
Burayı da patlatın. Burası da herhalde tank yapıyor büyük ihtimalle. Evet, burası da tank fabrikası. Tank fabrikası yapıyorsunuz. Teknolojiyi geliştiriyorsunuz. Teknolojiyi geliştirdikçe daha güçlü askerleriniz, daha güçlü tanklarınız oluyor. Tabii ki evet. Victory. Bu şekilde oyun aslında bir main menü yapıp şu şeyleri de iyice göstermem gerekirdi size. Hemen bir şey daha açıyorum. Bu arada closed diyorum. İçimizde Iron Hands. Ben burayı seçiyorum. Start game diyorum. Evet, AI yapalım. Tamam. Beginner dedik. All offensive falan filan. Neyse, beginner diyelim. Evet, şimdi şu genişlemeyi yapıyoruz.
Constructing.
Burada bayağı bir şeyimiz var. Barrack yapıyoruz. War Factory yapıyoruz. Bu tanklarımızı geliştiriyor. Daha doğrusu yapıyor. Teknoloji de bizim teknolojimizi geliştiriyor.
Construction complete.
Power Generator güç demek arkadaşlar. Önemli. Hangar. Hangar şu anda ne yapıyor? Tam evet, uçakları yapıyormuş. Bu da research alanı arkadaşlar. Upgrade'leri yapıyor. Bu karargah, ana karargah. Bunu yapmak zorundayız. Mesela başka bir yere ana karargah kurabiliriz. Mesela şöyle bir yere. Burada da bizim şuralara duvar çekebiliriz. Mesela Fire Defender'da turretleri yapabiliyoruz. O şeydekileri.
Red Eye gibi bir şey var. Tower yapıyor. Armor Tower. Bu da uçan objelere karşı savunma yapıyor. Yani şu turretleri kurabiliyoruz istediğimiz yere. Oyun bu şekilde. Şöyle hemen bir şey yapalım. Aa, şu olmuş zaten. Şuraya doğru bir genişleyelim. Ben şuraya doğru bir genişleyeyim tekrar.
New construction options. Constructing.
Barrak yapalım. Sanırım adamlar geliyor. Bilmiyorum artık geliyorlar mı?
Construction complete.
Evet. Bunu da şöyle mi koysak, ne yapsak? Aynen buraya koyalım.
New construction options.
2. Şimdi yeni construction option'ımızı açalım.
Constructing.
The sound of destruction.
Rafineri yapalım. Bu çevredeki objeleri toplayacak, değerli objeleri paraya çevirecek.
We are the conquerors.
Biz de parayla tanklar, yeni araştırmalar gibi gibi şeyler yapacağız. Evet, ne yapıyorduk biz? Daha bu yavaş yavaş oluyor. Olsun. Askerimiz tamam olacak. Mesela şöyle yapayım size.
Construction complete.
Bazooka.
Bunu buraya mesela yerleştireceğiz. Şöyle.
My rockets will be happy.
İçine girecekler. Construction'ımız da tamam. Şuraya kuralım.
New construction
Collectors here.
Evet.
options.
Bir adet de bundan yapalım. Sonra tank yapalım.
Constructing.
Tankımızı yapıyoruz. Askerimizi çıkaralım.
We need more resources.
Şu an saldırmayacağım. Onların saldırısını görelim. Evet, şöyle yapıyoruz. Paraya dikkat edin.
My rockets will be happy.
Paramız burada arkadaşlar. Haritamız burası.
Okay.
Construction complete.
WASD'ye basmayın arkadaşlar. WASD'ye bastığınız zaman şunların kısa yolları
For justice.
mouse'la sağa sola gitmeniz gerekiyor, yukarı aşağı.
The sound of destruction.
Mouse'u kaybederseniz bayağı uyuz bir durum oluşuyor. Ben zaten kaybediyorum hep.
We need more resources.
We are the conquerors.
Evet, şöyle yapalım.
My rockets will be happy.
Biraz şöyle yapalım. Buraya da asker koyalım mı? Evet, buraya da koyalım.
My weapon is ready.
Mesela 4 tanesi oraya gidiyor. 3 tanesi orada kaldı.
Okay.
Sen de şöyle gel. Çünkü buradan saldırabilirler.
We are under attack.
Evet, şu anda under attack olduk. Adam burada. Şu anda indi. Yani indi ama şimdi bu kadar bekleyip atak yaparsanız mahvoluyorsunuz. Onu ben söyleyeyim. En iyi defans ataktır.
Evet, şu an fabrikayı da yapmış olduk galiba. Fabrika nereden çıktı? Evet, bunu yaptık. Bunu niye çıkartmadım ben?
New construction options.
Onu çıkartalım. Gördüğünüz gibi burada kolektör var. Bu kolektörde şu arkadaşlar, şunun şeyi. Bu spear, bunun içine asker koyuyorsunuz. Askerleri bir süpürüyor ya da o tarafa transfer yapıyor. Bu normal bir tank, cılız bir tank bu. Bu ağır tank Hurricane. Bu da Inferno roket fırlatıyor. Şu bayağı pahalı. Şunları hemen eritiyorlar. Ama bazı askerler için de bu güzel bir şey. Yapalım mesela şundan. Bayağı pahalı. Bu arada asker de yapalım. Evet, hemen asker yapayım. Ben şuraya tıklayarak 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yapalım.
We are under attack. Unit lost.
Evet, bunların tankı geldi.
The sound of destruction.
Tank değil de o süpürücü geldi işte. Süpürücü denen şey bu.
The sound of destruction.
Bu arada şöyle yapıyoruz.
Our base is under attack. Unit lost.
Yes.
Evet. Oha, burada içinde adam var tabii ki.
Bazooka. For justice.
Oo.
My rockets will be happy.
We are under attack.
My weapon is ready.
Bak bunlar da buradan dolanıyor. Nasıl şey yapıyorsa artık.
We are the conquerors.
Evet.
For justice.
Şu anda bir askerleri toplayalım.
The sound of destruction.
Biz atak yapalım madem.
My rockets will be happy.
Ne oldu adam?
The sound of destruction. Yes. Bazooka. Give me a second.
Buraya bir koyalım bunları.
For justice.
Evet, yenileri çıkıyor. Güzel.
We are the conquerors.
Çekil oradan, çekil oradan. Ha.
The sound of destruction.
Hepsini seçtik. Şuraya koyalım.
Don't waste my time.
Bu adamlar gelmedi nedense.
The sound of destruction. We are the conquerors.
Evet. Tamam, siz orada kalın.
Bazooka.
Madem şunları bir alalım.
Where is the enemy?
Aha, o da geliyor. Gelsin. Buraya bir tane bundan yapalım. Şu anda bir dakika şunları da.
Wait till I get in position.
Evet, gidiyoruz.
Give me a second. Wait till I get in position.
Bakalım bu kadar askerle
Where is the enemy?
bitirebilecek miyiz?
They are nothing.
Aha, geliyor bir tane.
We are under attack.
Eat this. Eat this.
Oo.
Don't waste my time.
İyi patlatıyorlar.
Where is the enemy? They are nothing.
Unit lost.
Taste my rockets.
Evet, bak buraya bir şey yapmışlar. Vay. Bunlar palazlanmışlar. Gördüğünüz gibi bayağı palazlanıyorlar.
Taste my rockets.
Buraya bir genişletici yapmış. Adam buraya şeyi koymuş maşallah.
Give me a second.
Aa, şurada bir
We are under
Taste my
araba var. Bunu
attack.
rockets.
da indirelim.
Unit lost.
Give me a second.
Hemen unit lost oldu.
I punish you.
Bunu da patlatalım. Buraya tank yeri yapmışlar. Yok bu şey. Aa evet, para toplama yeri burası. Aa, unit lost oldu. 2 kişi kaldık. Eyvah, sıçtık. <laughs> Bu kötü oldu. Hemen şeye gidelim. Barağımıza gidelim. 8 tane asker.
Bazooka. Yes.
8 asker işe yaramayacak bence.
Bazooka. Give me a second.
We are under attack.
<laughs> My rockets will be happy.
Unit lost.
The sound of destruction. Bazooka.
Diğer askerleri de çıkarın.
We are the conquerors.
Para geldi mi? Geldi evet. 1, 2.
Okay. Okay. It's my duty.
Buraya alalım.
We are the conquerors. For justice. March. Okay.
Gel bakalım.
Okay. March.
Bunları toplayalım.
<laughs> My rockets will be happy.
Bir hızlı atak yapalım. 4.
Insufficient funds.
Evet, paramız bitti şu anda.
Bazooka.
Paran yok birader.
<laughs> My rockets will be happy. My weapon is ready.
Neyse, 2 tane tankımız var sonuçta ya. Evet.
We are the conquerors for justice. Okay, I'll do it.
Kaç tane oldu? Bir tane kaldı.
Okay.
Sen de gel.
Let's go. The sound of destruction.
Evet. Şimdi şöyle bir atağımızı yapalım. O kadar asker niye gitti öyle ya?
Give me a second. Where is the enemy?
Neredeyse orada bulacaksınız enemy'yi.
Give me a second. Wait till I get in position.
Bu sefer başlar başlamaz atak yapmadığımız için.
Where is the enemy?
Aha!
We are under attack.
Taste my rockets.
Unit lost.
Ezdiler.
Taste my rockets. Wait till I get in position. Give me a second.
Çabuk çabuk çabuk.
Don't waste my time. Taste my rockets. They are nothing. Eat this.
Neyse siz şunu patlatın. Onu zor patlatacaksınız. O bayağı da zor şey yapıyor ya. Hiçbir şey gitmiyor ki. Patlatın patlatın, paralar olmasın. Az kaldı hadi canım.
We are under lost.
They are nothing.
Eat this! They are nothing!
Evet, patlatın. Hadi kardeşlerim, az kaldı. Az kalmadı ama bunlar acaba bitirirler mi? Acayip heyecanlı oluyor ya. Yani bu kadar askerin bitirmesi lazım. Eyvah, tank geliyor.
We are under attack.
Çabuk çabuk çabuk. Bitirirsiniz orayı. Evet.
Unit lost.
Taste my rockets! Eat this!
Burayı da indirin. Tamam, bu iş bizde sanki ya inşallah. Şu anda hiçbir şey yapamamaları lazım. Çünkü burası gitti. Yani buraya şey yaparlarsa bir headquarter karargah, o zaman bir iş becerebilirler. Bu War Factory tank yapma yeri, savaş aletlerinin yapılma yeri, tank gibi.
They are nothing!
Burayı da patlatın. Başka bir yer var mı? Bu da bittikten sonra herhalde bitiyor. Evet, bir avuç asker yetti. Dediğim gibi arkadaşlarınızla gayet eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Ben tekrar isterseniz istatistiklere de bakabiliyorsunuz. Lost'lar, destroy yaptığımız yerler, yıkılan binalar. Bu bizim T1, T2 oymuş. O ofensif miymiş? Vay arkadaş. Bizim şu anda 6 tane bina yıkmış mıyız acaba? Yok. Evet, biz yıkmışız. Bunlar 5 tane, biz 5 bina yapmışız. O 7 bina yapmış. Vay vay vay. 7 tane bina kaybetmiş. Tabii 7 yaptı. 7 kaybetti. Biz hiç bina kaybetmedik. Güzel. Oha, 43 tane askeri birim yapmışız. Onlar 21. Ona rağmen daha çok puan almışlar. Para toplamışlar. Vay. Bunda 2 tane vardı. Demek ki kaynakları güçlüydü onların. Evet, istatistikler de bu şekilde. Hemen buradan geri dönüyoruz. Evet, geri dönüyoruz. ESC'de niye ben geri dönemedim? Evet.
Oyun arkadaşlar bu şekilde. 90'ları döndürüyor mu Red Alert zamanına? Evet döndürüyor ama geliştirme aşamasında olduğu için daha oyun henüz çıkmadı. Bazı eksiklikleri var tabii ki. Ama bu oyuna bir göz atabilirsiniz. En azından gözünüz üstünde olsun. Bu tarz bir oyun seviyorsanız. Fiyatı şu an belli değil. Çünkü daha çıkmadı oyun. Diyeceğim tek şey, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bugünkü kısa sürdü. Ama bir sonraki oyunda telafi edeceğim. Daha uzun videolar da gelecek. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.